Büyük bir araziymiş.
Eşime doğum hediyesi diye almıştım. Sonra buraya yerleşir ve yaşarız diye düşündüm ama kısmet olmadı.
Biliyorum, bebek odasını gördüm. Kapı açıktı.
O odada gördüğün her şeyi kendi elleriyle alıp yerleştirdi. O zaman bu zamandır öyle duruyor işte.
Dikim yapacaksınız sanırım.
Evet, onun için geldim aslında. Siz de eşlik edersiniz diye planlamıştım ama
Teşekkür ederiz ama biz o kadar kalmayız.
ilk fidanı dikersiniz değil mi? Hemen şimdi. Ha?
Ben çok anlamam aslında.
Yardım ederim ben. Toprağın bağrında onun için açılmış çukura yerleştireceğiz. Hepsi bu. Ha? Hadi. İşte bu. Biraz da toprakla destekleyelim. Ha? Can suyu. Siz dökün. Bereketli olsun. Sağ olun Ömer.
Bir şey dikkatimi çekti. Eviniz, eşyalarınız, anılarınız ilk günkü gibi hala duruyor. Yani sanki 27 yıl boyunca her şey sizin için durmuş gibi. Ne değişti şimdi? Yani neden bu bağı ekmeye karar verdiniz?
Artık bir amacım var. Tabii siz hala davayı üstlenmekte kararlıysanız.
Zeynep, gidelim mi artık?
Acele etmeyin yahu. Hem seninle konuşacaktım.
Yok yok, ben ne konuşacağını çok iyi biliyorum. Zaten mesajda da yazmışsın öyle işmiş bir şeyler.
Detayları dinleseydin.
Ya gerek yok. Ya tamam, ben seni anlıyorum şimdi. Bir can borcum var diyorsun, bir karşılık vermek istiyorsun da benim öyle bir beklentim yok. Ya bu alacak verecek meselesine dönmeden biz bu konuyu kapatalım gitsin bence. Allah sevdiklerine bağışlamış diyelim. Hadi gidelim.
Biz gitsek daha iyi olur.
İyi. Burada bir fidanınız var artık. Onu görmeye gelirsiniz değil mi? Çocuklar bıraksın sizi, geçirsinler.
Yok gerek yok, biz gideriz. Hadi Zeynep.
İyi günler.
Ne bu kızım şimdi böyle fidan midan, ne alaka?
Ya, rica etti, ben de kıramadım.
Anlaşıldı. Sen kafanda çoktan beraat ettirmişsin bile bu adamı.
Düşünüyorum sadece. Yani ev, eşyalar aynı şekilde duruyor. Hiçbir şey kaldırmamış.
Yani pişman olmuştur, kendini böyle teselli ediyordur. Ne diyeyim ki? Sen Yılmaz'ın kendini affettirmek için anneme neler yaptığını bir bilsen. Ama sonuç ne? Yarın otopsi.
Halil acı çektiği çok belli. İçimdeki bir his masum olduğuna inanmak istiyor.
Bence sen yine de çok fazla dinleme o içindeki hisleri. Hadi.
Bu ne? Karısıyla kızı.
Ben dedim sana normal değil bu adam işte.
Mezarlarını bile yanına aldırmış.
Hala seviyor çünkü onları. Ayrılamıyor. Ben çok iyi tanırım bu adamları. Bunlar böyle severken öldürür işte.
Doktor bey, iyi günler. Yılmaz Tekin'in karısıyım ben. Acil gel dediler ama...
Cennet misin sen?
Ha?
Otur.
Al oku bakayım.
Cennetim, çilekeş karım. Çok yordum seni, biliyorum. Gene de bırakmadın elimi. Bu deli adam öyle tutundu hayata. Şimdi yoruldum, gidiyorum diyor. Kal diyecek yüzüm yok. Ama bu vedayı kaldıramaz bu yürek. Ayrılmaktansa senden önce terk eder giderim ben bu dünyayı. Seni çok seven kocan. Namı diğer kadayıfçı Deli Yılmaz.
Baksana çok küçük.
Şanslı ama.
Ne? Nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun?
Annesi iyi ki giderken onu da götürmüş yanında. Yaşadığını düşünsene benim gibi. Sürekli düşünecekti. Babamı af mı edeyim, ipe mi çekeyim, kendime mi vurayım? Ölmüş gitmiş de en azından kurtulmuş. Benimki gibi bir babadan. Hadi sen de üzülme artık ya, gidelim.